Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz TYT puanı ile girilebilecek bölümleri incelemek biraz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Covid-19 salgını dolayısıyla YKS tarihlerinde bir değişiklik oldu. Ve 2-3 gün önce açıklanan duyuruyla beraber TYT ile ilgili de bazı değişikliklere gidildi arkadaşlar. Bunları değineceğiz beraber. Önümüzdeki haftada büyük ihtimalle AYT bölümleriyle alakalı tekrar bir sunu yapacağım sizlere. Bu ikisini beraber yapmamamın sebebi de arkadaşlar sununun çok fazla uzayacak olması. Çünkü lisans bölümlerine girdiğimizde olay birazcık karışıyor. Bölümlere ayrılıyor. İşte sözel, eşit ağırlık, sayısal olarak bölümlere ayrıldığı için sunu biraz daha uzayacağı için öncelikle TYT puanı ile girebilecek bölümlere bakacağız. Ardından da önümüzdeki hafta YKS'nin ikinci basamağı olan AYT'ye bakacağız beraber. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar beraber nelere bakacağız bu sunumumuzda? İlk olarak genel bilgilere bakacağız. Ardından ön lisans programlarına bakacağız arkadaşlar. Ardından 4 yıllık lisans programlarına bakacağız TYT ile girilebilecek. Bunun haricinde Polis Meslek Yüksekokulu, Milli Savunma Üniversitesi ve Açık Öğretim Fakültelerine bakıp bu sunuyu bitireceğiz. Şimdi genel bilgilere bakacak olursak arkadaşlar, temel yeterlilik testi yani TYT, Yükseköğretim Kurumları sınavının birinci basamağı oluyor. YKS'nin birinci basamağı oluyor arkadaşlar. Bir üniversiteye gitmek istiyorsanız, liseden sonra bir eğitim almak istiyorsanız arkadaşlar, üniversiteye dayalı bir şekilde TYT'ye girme zorunluluğunuz var arkadaşlar. Tabii ki yabancı dil, yani yabancı uyruklu öğrencilerin işte yabancı sınavları var. Yani yabancılara has sınavları var. Bunun haricindeki arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her bireyin bu sınava girmesi zorunlu arkadaşlar. Yenilikten kastım şu, yeni haberden kastım şu arkadaşlar, sunumun başındaki. 120 sorudan oluşuyor TYT tabii ki. Ancak 135 dakika olan sınav süresi bu seneye mahsus olarak 165 dakikaya çıkarıldı. Yani 30 dakikalık bir ekleme yapıldı sınavla alakalı olarak. Arkadaşlar son tarihler, şu anda güncellenen son tarihler şu şekilde. TYT 27 Haziran'da saat 13.15 olacak. AYT ertesi gün 28 Haziran'da saat 13.15 olacak. Yabancı dil testi 28 Haziran yine aynı gün AYT ile beraber saat 15.45'te olacak. Ve Milli Savunma Üniversitesi de 14 Haziran Milli Savunma Üniversitesi aday belirleme sınavı tabii ki 14 Haziran 2020'de saat 10'u çeyrek geçe olacak. Şimdi arkadaşlar 2018 dediğine bakmayın şurada. TYT'de Biz soru başına düşen puanlar arkadaşlar hepsinin aşağı yukarı aynı olduğunu söyleriz. Şuradaki 3.4 puanın olmasının sebebi de arkadaşlar soru sayılarının farklılığı. Yani TYT'de Türkçe ve matematikte 40'ar soru var biliyorsunuz. Sosyal ve fen bilimlerinde de 20'şer soru var arkadaşlar. Yüzlük sistem üzerinden bakarsak eğer Türkçe ve matematiğin puanı eşit, sosyal bilimlerle fen bilimlerinin puanı eşit. Tabii ki burada standart sapmayı yok sayıyoruz şu anda. Standart sapma girdiğinde işin içine, ağırlıklar girdiğinde işin içine soru değerleri farklılaşabilir. TYT'de puanımızın hesaplanması için arkadaşlar Türkçe veya matematik testlerinin herhangi birinden 0.5 net yapılması gerekiyor. Yani örnek veriyorum, matematikten 0 net yaptınız, hiç yapamadınız. Türkçeden de aynı şekilde 0 net yaptınız, hiç yapamadınız. Sosyal ve fenden isterseniz hepsini 20'şer net olarak yapın, yine de puanınız hesaplanmaz. Ama yine örnek veriyorum, Türkçeden 0.5 netiniz oldu veya matematikten 0.5 netiniz oldu, sınav puanınız hesaplanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar TYT biliyorsunuz ki tek bir puan türünden oluyor. Önceden işte eşit ağırlık puan türü vardı, sayısal puan türü vardı, sözel puan türü vardı. Bu olmadığı için arkadaşlar tek bir puan türü olduğu için de mantıklı olan da nedir? Soru başına düşen puanların aşağı yukarı eşit olmasıdır arkadaşlar. Dediğim gibi standart sapmalar hariç din kültürüyle fen bilimlerinden çözdüğünüz bir soru, Türkçeden matematikten çözdüğünüz bir soru eşit puan değerine sahiptir arkadaşlar. Bölüm ve alan fark etmeksizin arkadaşlar 2 yıllık bölümlere gidebiliyorsunuz. Yani işte ben büro yönetimi bölümü okudum. Sağlık bilimlerinin bir puan bölümüne gidebilir miyim? Evet, puanın yeterse gidebilirsin. Veya ticaret meslek lisesinde okudum. İşte yine aynı şekilde endüstri meslek lisesinin bir bölümüne gidebilir misin? Evet, puanın yeterse gidebilirsin. Herhangi bir bölüm ayrımı yok. Ön lisans bölümlerimize bakalım. 2 yıllık bölümlerimize bakalım arkadaşlar. Şimdi ben meslek lisesi olduğumuz için arkadaşlar kendi meslek bölümlerimize gittiğimizde ek puanlar aldığımız için öncelikle kendi bölümlerimize bir bakalım istedim. Ek puandan kastım ne peki? Mesela burada da örneğini yazmışım. Örneğin diploma puanımız 80 olsun. Yani 4 yılın ortalaması 80 olsun. Bunu 150 barajını geçtiğimiz anda diploma puanımız bize otomatik olarak 0,6 ile çarpılarak verilir. Yani 80 çarpı 0,6 48 puandır. Bu mezun olduğumuz için yerleştirme puanımız olarak düşünebiliriz bunu. Ancak biz meslek lisesi olduğumuz için kendi bölümlerimizi biraz sonra bahsedeceğim bunlardan hangi bölümler olduğunu. Kendi bölümlerimizi seçeceksek eğer, kendi bölümlerimize gitmek istiyorsak eğer bu 48 puanın yarısı kadar da ek puan alıyoruz kendi bölümlerimize gitmek istediğimiz için.
Şimdi arkadaşlar taban puanlara bakalım. Arkadaşlar ön lisans programlarını tercih edebilmek için ne almamız gerekiyor? TYT'den en az 150 puan almamız gerekiyor. Özel yetenek gerektiren lisans programları var. Onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Devlet konservatuarları, işte mesela işte BESYO'lar, yani beden eğitimi spor yüksek okulları vesaire. Bunlara gidebilmemiz için de yine aynı şekilde TYT'den 150 puan almamız gerekiyor. Eğer AYT'ye gitmek istiyorsak AYT sınavının puanının hesaplanması için ve lisans yani 4 yıllık bölümlere gidebilmek için de arkadaşlar en az 180 puan almamız gerekiyor. ÖSYM sistemi otomatik olarak bizi 100 puan verir. 100 puanda başlarız biz. Ardından lisans programlarına gitmek için 180'lik o 80 puan almamız gerekiyor sınavdan ham olarak. Ön lisans programlarına ve özel yetenek gerektiren sınavlara gidebilmek için de ne yapmamız gerekiyor? 50 puanlık aradaki farkı ham olarak sınavdan almamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim diploma puanından arkadaşlar tekrar ona değinmeyeceğim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Diploma puanı neydi? 4 yılın ortalamasıydı ve barajı geçtiğimiz anda bizim ham puanımıza eklenecek olan puandı. Arkadaşlar öncelikle dediğim gibi kendi bölümlerimize bakacağız. Büro yönetimi bölümünün mesleği devam ettirme şeklindeki bölümlerine bakalım bir. Büro yönetiminden mezun olduğumuz anda arkadaşlar ağız ve diş sağlığı, büro yönetimi, yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, emlak yönetimi, ta tıbbi tanıtım ve pazarlamaya kadar ki bizim hukuk sekreterliği bölümümüz sosyal güvenlik dahil olacak şekilde arkadaşlar bu bölümlere gittiğimizde ek puan alma şansımız var. Bir büro yönetimi okuyup mezun olup bu bölümleri seçersek arkadaşlar o diploma puanı haricindeki ek puanı da alabiliyoruz arkadaşlar. Muhasebe ve finansman bölümlerine bakalım arkadaşlar. Bankacılık ve sigortacılık, deniz brokerliği, deniz ve liman işletmeciliği, dış ticaret, ta ki arkadaşlar uçuş hareket yöneticiliğine kadar arkadaşlar bu bölümlere biz gittiğimizde ek puanlar alabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki bölümleri kendimiz iyi bir şekilde araştırırsak yine aynı şekilde ben de dönem içerisindeki meslek tanıtımlarında sizlere anlatıyoruz arkadaşlar bunları. Bu bölümleri iyi bir şekilde tanırsak arkadaşlar bu bölümleri seçmek istediğimizde ne yapıyoruz? Ek puan alıyoruz. Pazarlama ve perakende bölümünden mezun olan arkadaşlarım da bankacılık ve sigortacılık, çağrı merkezi hizmetleri, deniz brokerliği, bazı bölümler ortak arkadaşlar fark ettiyseniz. Çünkü muhasebe, büro yönetimi, pazarlama, perakendeyi ortak olarak kapsayan bazı meslekler varmış arkadaşlar. Bu yüzden bunlar bazıları ortak. İşte bankacılık, sigortacılıktan ta uçuş hareket yöneticiliğine kadar olan bölümlere arkadaşlar ne yapabiliyoruz biz? Gittiğimizde ek puan alabiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kariyer basamaklarına baktığımızda ön lisans bölümlerini bitirdikten sonra dikey geçiş sınavına girdiğimizde arkadaşlar 4 yıllık lisans bölümlerine geçiş yapma şansımız bulunuyor. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ya okurken ikinci sınıfta ya da mezun olduktan sonra arkadaşlar ÖSYM dikey geçiş sınavına başvuru yapıyoruz. Ardından bu sınava girdikten sonraki Türkçe ve matematikten oluşur bu sınav. Bu sınava girdikten sonra belirli puanı aldıktan sonra yine bize tercihler geliyor arkadaşlar. Kendi mezun olduğumuz bölüme eşdeğer bölümlere arkadaşlar tercihler yaparak ister aynı üniversitede ister başka üniversitede geçiş yapma şansımız var. Ayrıca arkadaşlar ön lisans mezunu olduğumuz için KPSS'ye girerek devlet memurluğuna başvurabiliriz. Polis olmak istiyorsak POMEM dediğimiz polis mesleki eğitim merkezlerine başvuru yapabiliriz. Tabii ki alım olduğu sürece. Milli Savunma Bakanlığı'nın takiplerini, duyurularını takip ederek arkadaşlar ne yapabiliriz? Açık olan ön lisans mezunu şartı koyulan pozisyonlara şartlarımız uygunsa eğer başvuru yapabiliriz. Lisans bölümlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi TYT sınavıyla arkadaşlar sadece TYT sınavından bahsediyorum. Biz 4 yıllık lisans bölümlerine sadece ve sadece arkadaşlar özel yetenek sınavı ile alan bölümlere gidebiliyoruz. Onun haricinde arkadaşlar 4 yıllık bölümlere gidiş yolu neydi? AYT sınavına girerek ilgili puan türünde kendi puanımızın tuttuğu bölümlere gitmek arkadaşlar. Dediğim gibi sadece ve sadece ne yapıyoruz arkadaşlar? TYT sınavı ile 4 yıllık özel yetenek sınavı ile alan bölümlere gidebiliyoruz. Bu bölümlerle bahsedeceğiz şimdi. Arkadaşlar gidiş şekli nasıl olacak? Öncelikle TYT'ye gireceğiz. TYT'den en az 150 puan almamız gerekiyor bir üniversiteye gidebilmek için zaten. Her halükarda 150 puanını geçmemiz gerekiyor ön lisansa da gitmek için, lisans bölümlerinde gitmek için. Ardından arkadaşlar üniversiteler <clears throat> özel yetenek sınavıyla alan bölümler, konservatuar bölümler olabilir, BES olabilir vesaire vesaire. Bunlar kendi duyurularına çıkıyorlar. Bu üniversiteleri iyi takip etmemiz gerekiyor. Gitmek istediğimiz, kafamızda belirlenen üniversiteleri iyi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bütün üniversitelere başvuru yapamayız. Bu üniversiteler arkadaşlar başvurusunu takip edip başvuru yapıyoruz. Diyor ki mesela bazı üniversiteler 150 puan benim üniversitem için bu bölüm için az, ben 160-170 yapacağım. Bu duyuruları takip ederek biz bu sınav puanını geçtiysek eğer başvurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Ardından özel yetenek sınavına giriyoruz. Girdiğimiz bölümle alakalı bizi yetenek sınavına sokuyorlar. Ardından biz bunu kazanırsak eğer o bölüme gidebiliriz. Benim burada önerim şu: ben kesinlikle üniversiteye gitmek istiyorum diyorsanız hem TYT'den başvurunuzu, tercihlerinizi farklı bölümler olarak yaparsanız hem de özel yetenek sınavıyla gitmek istediğiniz bölümün tercihlerini yaparsınız. İkisi zaten birbirini etkileyen bir durum değil. Sınavı kazanamazsanız özel yetenek sınavını, tercihlerden kazandığınız bölüme gitme şansınız hala devam ediyor.
Arkadaşlar özel yetenek sınavıyla alan bölümlerden bazıları bunlar. İşte aksesuar tasarımı var, antrenörlük, BESO ile alakalı, işte bale, bale dansçılığı, sonra ne diyelim çalgı eğitimi, dans, drama, oyun yazarlık vesaire. Sonra ne var? Flüt var vesaire. Burada bir sürü bölüm var. Mesela engellilerde beden eğitimi ve spor öğretmenliği, bir sürü bölüm var arkadaşlar. Yine aynı şekilde kendi yeteneğinizin ne olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar ona başvuru yapabilirsiniz. Tabii ki üniversitelerin bu pozisyonları, bu bölümleri açması şartıyla tabii ki. Görüyorsunuz işte arkadaşlar müzik öğretmenliği var burada. Müzik performansları, müzikoloji, müzikal tiyatro, opera, Osmanlı dönemi karşılaştırmalı müzik, halı kilim ve eski kumaş desenleri, sonra oyunculuk, performans, piyano, rekreasyon bölümü, resim işi öğretmenliği, neler diyebiliriz başka? Seramik varmış, ses eğitimi, spor bilimleri, takı teknolojisi ve tasarımı. Bunların hepsi arkadaşlar özel yetenek sınavıyla alan bölümler, yine altını çiziyorum. Trombon, trompet, violonsel, viola, engeller, entegre yüksekokulu gibi bir sürü bölüm var arkadaşlar burada. Arkadaşlar özel yetenek sınavıyla alan öğretmenlik bölümleri için YÖK belirli bir sınır koyuyor. Yani bu sınırda bu seneki kılavuza göre arkadaşlar 800 bin sıralamadan daha yüksekte bir sıralama yapmanız gerekiyor. Yani en düşük 799.999 şeklinde düşünebiliriz. Bundan daha da aynı şekilde yüksek sıralara çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin hangi bölümler bunlar? Beden eğitimi ve spor öğretmenliği, güzel sanatlar öğretmenliği, müzik öğretmenliği, resim işi öğretmenliği. Yani özel yetenek sınavıyla alan öğretmenlik bölümleri için en düşük 800 bin sıralamaya sahip olmamız gerekiyor. Sıralama dediğimiz şey ne? Bizim puanımızın işte en yüksek puandan en düşük puana göre sıralanmasındaki yerimiz arkadaşlar. Ben atıyorum 181 puanla kaçıncı sıradayım? Bunun karşılığı arkadaşlar sıralama oluyor. En düşük de 800 bin sıralamaya sahip olması gerektiği belirtiliyor. Polis Meslek Yüksekokulu'na geçelim arkadaşlar. Polis Meslek Yüksekokulu 2 yıllık eğitimin ardından polis memuru olarak göreve başlatılan bir akademi, polis akademisinin bir alt dalıdır arkadaşlar. Memur olarak arkadaşlar iki tane yolumuz var. Bir tanesi Polis Meslek Yüksekokulu'na girebilmek lise mezunu olduktan sonra. İkincisi de ön lisans veya lisans mezunu olduktan sonra polis, POMEM diye bahsedilen polis meslek eğitim merkezlerine girebilmek arkadaşlar. Biz lise mezunu olduktan sonra TYT puanıyla nasıl kazanabiliriz onu birazdan konuşacağız arkadaşlar.
Şimdi her sene TYT sınavından sonra alımlar başlamadan önce Polis Akademisi kılavuz yayınlıyor ve o sene baraj puanı belirleniyor. Geçen senenin baraj puanı kaçmış arkadaşlar? 250'ymiş. Bu ham puandır arkadaşlar. Yani TYT sınavından okul diploma puanınızın eklenmemiş halidir. Yani ne demek istiyorum? 100 puan otomatikman ÖSYM bize veriyordu. Biz yani 150 puanlık bir sınav yapmamız gerekiyor o sınavda ki 250 puanı geçelim. Bazı koşullar var arkadaşlar. İşte erkek aday öğrenciler için 167 santimlik bir boy ve 18 ile 27 arasındaki beden kitle endeksine sahip olmak. Kadın aday öğrenciler içinse 162 santimlik bir en az boy ve 18-27 yine aynı şekilde beden kitle endeksine sahip olma şeklinde bir koşul var. Şimdi biz 250 puanı aldık. Sonra gittik polis meslek yüksekokulu'na başvurduk. Polis Akademisi'ne başvurduk. Sonra ne olacak? Öncelikle arkadaşlar bir ön sağlık kontrolüne gireceğiz. Ardından fiziksel yeterlilik sınavı olacağız. Ardından mülakat sınavına gireceğiz. Ve bu fiziksel yeterlilik sınavı %25, mülakat sınavı %50, TYT sınavından aldığımız puan da %25 şeklinde bizi değerlendirilerek okul giriş puanını oluşturulacak. Okul giriş puanı oluşturulduktan sonra da arkadaşlar eğer belirlenen aday sayısı içerisindeysek bu polis meslek yüksekokulu'nu kazanmış ve eğitime başlamış olacağız arkadaşlar. Tabii ki öncelikle güvenlik soruşturması vesaire durumları var. Bunun da temiz olması gerekiyor arkadaşlar tabii ki. Milli Savunma Üniversitesi'nde ne olabiliriz TYT ile alakalı arkadaşlar? Öncelikle TYT puanını ilgilendiren kısım Astsubaylık Meslek Okulu okullarına giriştir arkadaşlar. Yani Kara Astsubay, Deniz Astsubay, Hava Astsubay ve Bando Astsubay meslek yüksek okullarına arkadaşlar biz TYT puanıyla girme şansımız var. Tabii ki ön koşullarımız da var. Ona da değineceğim şimdi. Ancak TYT puanıyla harp okullarına maalesef başvuru yapamıyoruz arkadaşlar. Harp okullarına girmek istiyorsak biz subay ve daha yüksek rütbeleri hedefliyorsak arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? AYT sınavına da girip ilgili puan türlerinden barajları geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Milli Savunma Üniversitesi aday belirleme sınavı arkadaşlar. 14 Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam tekrar bir en başa döner söylerim tekrar. Arkadaşlar bu sınava öncelikle başvuru yapmamız gerekiyor. Bu sınav bizim baraj sınavımız arkadaşlar. Yani bizim Milli Savunma Üniversitesi aday belirleme sınavında Milli Savunma Bakanlığı'nca arkadaşlar belirlenen baraj puanlarını geçmemiz gerekiyor. Bunlarda da arkadaşlar sayısal, eşit ağırlık, sözel ve genel puan denilen bir puan türü var arkadaşlar. Mesela örneğin ben Kara Astsubaylık Meslek Yüksekokulu'nu hedefliyorum. Bakın Kara Astsubaylık Meslek Yüksekokulu aşağıdaki tabloda gözüküyor. Sayısal puanı, eşit ağırlık puanı ve genel puan türlerinden öğrenci alıyormuş. Şimdi benim sayısal puanım, eşit ağırlık puanım ve genel puanımdan hangisi en yüksek ise arkadaşlar otomatikman benim o puanımı alacak. Eğer ben barajı geçersem de diğer aşamalara geçmiş olacağım arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi aday belirleme sınavı sadece bir baraj sınavıdır arkadaşlar. Biz bu sınavdan en yüksek puanı alıp istediğimiz Astsubaylık Meslek Yüksekokulu puan türünde bu barajı geçersek arkadaşlar ikinci aşamaya çağrılıyoruz. Şimdi ikinci aşama nedir arkadaşlar? İkinci aşamada evrak kontrolü, kişilik değerlendirme testi, fiziki değerlendirme testi, fiziki yeterlilik testi ve mülakat sınavı yapılıyor arkadaşlar. Eğer Bando Astsubaylık Meslek Yüksekokulu'nu istiyorsak da müzik sınavı olmamız gerekiyor arkadaşlar ve bu müzik sınavından da başarılı bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Milli Savunma Üniversitesi tercihleri değerlendirirken arkadaşlar nelere önem veriliyor? Öncelikle üniversite sınav puanı. Astsubay Meslek Yüksekokulları için TYT arkadaşlar. Yani ilk önce Milli Savunma Üniversitesi aday belirleme sınavını geçtik. Zaten TYT'ye girmemiz gerekiyor arkadaşlar her halükarda. TYT'den aldığımız puanın belli bir oranı alınacak. Fiziki yeterlilik testi yani işte bu spor testi denilen testten belirli bir puan alınacak. Bando astsubaylığını istiyorsak müzik sınavından belirli bir puan alınacak ve mülakat puanından belirli bir puan alınacak. Bunların ortalamasıyla bizim tercihlerimiz değerlendirilecek. O yeterli istenen başvuru sırasında arkadaşlar kaç kişi alınacaksa artık biz yeterli kontenjana girersek de arkadaşlar istediğimiz bölüme tercihlerimize göre arkadaşlar gidebiliyoruz. Tabii ki bunda yine güvenlik soruşturması vesaire çok çeşitli şeyler de var arkadaşlar. İntibak eğitimi vesaire var. Bunların hepsini arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Araştırmamız gerekiyor. Hepsine ayrı ayrı burada değinemem ama gelirseniz bana sorarsanız zaten telefon numaram herkeste var. Sınavdan sonra da bunları arkadaşlar beraber değerlendiririz. TYT ile arkadaşlar açık öğretim fakültelerine de gidebiliriz. Yani şu anda ülkemizde Anadolu Üniversitesi'nin, İstanbul Üniversitesi'nin ve Atatürk Erzurum Üniversitesi'nin, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin arkadaşlar açık öğretim fakülteleri mevcut. Bu açık öğretim fakültelerinde nasıl oluyor ders? Uzaktan eğitim şeklinde arkadaşlar sadece belirli dönemlerde vize ve finallerine girerek bu dersleri vererek arkadaşlar mezun oluyorsunuz. Gittiğiniz üniversiteye göre de arkadaşlar bir diplomanız oluyor. Mesela Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim programına yazıldıysanız arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'nden siz bir diplomaya sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra bölümlerine de bakacağız.
Şimdi arkadaşlar tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Yine en az 150 puanlı barajını geçmemiz gerekiyor bu ön lisans bölümlerine gidebilmek için arkadaşlar. Ardından normal üniversite tercihi yapar gibi tercih yapacağız beraber. Ardından da puanımız yeterliyse o kontenjana girdiysek arkadaşlar o bölümü okuma şansımız oluyor. Örnek olarak 2019 yılının taban puanlarına bakabiliriz arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi örneğin bankacılık ve sigortacılık arkadaşlar taban puan 200, en yüksek puan da 383 ile almış bir kişi. Ardından işte büro yönetimi ve yönetici asistanlığı bizim büro yönetimi bölümlerimizin arkadaşlar önemli bir bölümü 195 puanla almış ki biz bunlara ek puan alıyoruz. Biraz önce anlattım. Çağrı merkezi hizmetlerinde yine ek puan alıyoruz. Mesela 193 puanla en düşük puan olarak almış. Çocuk gelişim bölümü var 235 puanla almış gibi. İşte Atatürk Üniversitesi'ne baktığımızda mesela neye bakabiliriz? İşte bankacılık, sigortacılık 167 ile kapatmış. Büro yönetimi 167 ile kapatmış. Çağrı merkezi de 167 ile kapatmış. Gibi gibi arkadaşlar. Bunların hepsini beraber tekrar inceleyeceğiz arkadaşlar. Tüm bölümleri burada ön lisansda o kadar fazla, lisansda da aynı şekilde o kadar fazla bölüm var ki arkadaşlar. Bunların hepsini tabii ki ayrı ayrı incelemek bizim için çok büyük bir zaman gerektiren bir süreç olacak arkadaşlar. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor. En önemli şeyler, özetini yaparsak. Bir, arkadaşlar bir üniversiteye gitmek istiyorsak TYT sınavına gireceğiz. AYT sınavına girip girmemek bize kalmış bir şey. Eğer ben 4 yıllık lisans bölümlerine gitmek istiyorum diyorsanız AYT bölümüne gireceksiniz. AYT sınavına gireceksiniz. TYT sınavına girdikten sonra arkadaşlar 150 puan barajına geçmemiz gerekiyor. 150 puan barajına geçtikten sonra arkadaşlar orada kendi bölümlerimizle alakalı ön lisans bölümlerine gidebiliriz ki bu bize ek puan getirir. Ama ben bu bölümlere gitmek istemiyorum. Ben bu bölümleri okumak istemiyorum. Ben sağlıkla alakalı bölümler okumak istiyorum. İşte paramedik okumak istiyorum. Ağız ve diş sağlığı bölümünü okumak istiyorum diyorsanız okuyabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Herhangi bir sınırlama yok. Ancak ve ancak siz nasıl kendi bölümlerinize ek puan alıyorsanız sağlık meslek lisesi mezunları da arkadaşlar kendi bölümlerine ek puan alırlar. Onların mezuniyeti sizden bir adım o bölümlere ulaşabilmek adına mezun oldukları lise bakımından bir adım öndedir. Bu tabii ki sizle alakalı bir sınır değil. Siz onlardan daha yüksek puan alırsınız. Onların aldığı ek puanlı bölümleri de geçersiniz. Ek puanlı puanları da geçersiniz arkadaşlar. O bölümlere gidersiniz. Herhangi bir sınır yok dediğim gibi. Ancak ve ancak. Sadece arkadaşlar onlardan ek puan alamadığınız için biraz daha geride olabilirsiniz. Endüstri meslek lisesi bölümlerine de gidebilirsiniz arkadaşlar. Farklı bölümlere de gidebilirsiniz. Bir sürü seçeneğiniz var. Biraz sonra hangi bölümlere nasıl bakacağımızı göstereceğim size arkadaşlar. Üçüncü önemli şey arkadaşlar. Polis meslek yüksekokullarına gidebilirsiniz arkadaşlar. 250 puan barajına geçerseniz geçen seneye göre gidebilirsiniz, başvuru yapabilirsiniz.
Bizim dördüncü önemli şey söyleyeyim, dördüncü maddeyi söyleyeyim. Bizim okulumuzda çok fazla BESYO'ya gitmek isteyen öğrenci var. BESYO'yu da anlattım. Yani özel yetenek sınavıyla alan bölümleri de anlattım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? En az 150 puan alıyoruz. Üniversitelerin başvurularını takip ediyoruz. Bu başvurularda kendi puanımız üniversitenin istediği puandan yüksekse onlara başvuru yapıyoruz ve özel yetenek sınavına giriyoruz. Özel yetenek sınavına girdikten sonra arkadaşlar kazanabiliyorsak o bölümlere kayıt olma şansımız var. Ancak dediğim gibi kesinlikle üniversiteye gitmek istiyorsanız hem tercih yaparsanız hem özel yetenek sınavlarına başvurursunuz. Bu da iki yönden arkadaşlar sizin üniversiteye gitmenizi sağlayabilir arkadaşlar. Diğer önemli bir madde de arkadaşlar Milli Savunma Üniversitesi'ne girebilirsiniz. Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek için de koşulları söyledim biraz sonra ve diğer bir maddede açık öğretim lisesi, açık öğretim fakültelerine gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi YÖK Atlas denilen bir site var. Bu YÖK Atlas arkadaşlar YÖK'ün kendi sitesidir. Bunu nasıl bakabiliriz arkadaşlar? YÖKatlas.yok.gov.tr'ye girerek arkadaşlar burada hem lisans hem ön lisansla alakalı işte netinizi falan da hesaplayabilirsiniz. TYT, AYT netlerinizi de hesaplayabilirsiniz burada arkadaşlar. Burada ön lisans programlarını tıklarım. Bugün ön lisansı anlattığım için bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Burada gitmek istediğimiz üniversite mesela Gaziantep Üniversitesi'ne gelelim yavaş yavaş. Gaziantep Üniversitesi. Buradan istediğimiz mesleklere bakacağız. Bunların hepsi arkadaşlar ön lisansa tıkladığımız için TYT ile alan meslekler arkadaşlar. Bölümler, TYT puanıyla alan bölümler. Burada istediğimiz bölümlere bakacağız. Mesela ne isteyelim arkadaşlar? Makine bölümüne bakalım bir arkadaşlar. Makine bölümüne bakalım. Burada arkadaşlar makine bölümüyle ilgili işte net ortalamaları var, tercih edilme istatistikleri var. İşte yerleşen ortalama kaçıncı tercihlerini yerleştiği bir sürü arkadaşlar istatistik var. Genel bilgiler kısmına bakalım arkadaşlar. Burada genel bilgilerde ortalama taban puanları ve sıralamalar yazmakta arkadaşlar. YÖK Atlas'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani başka üniversite puanlarını paylaşan siteler de var. Ancak ve ancak YÖK Atlas resmi bir site olduğu için arkadaşlar, resmi bir site olduğu için, YÖK'ün kendi resmi sitesi olduğu için en güvenilir puanlar buradadır arkadaşlar. Bugünlük anlatacağım konular bu kadar arkadaşlar. Bana sorularınız varsa nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki haftada AYT ile alakalı lisans programlarına biz nasıl gidebiliriz? Aşağı yukarı kaç puan almamız gerekiyor gibi bunları yanıtlandıracağım bir sunum daha yapacağım arkadaşlar. O zamana kadar kendinize dikkatli bakın, evde kalın, sosyal mesafenizi iyi bir şekilde ayarlayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.